Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam dört tane düve aldım. Tüccar getirdi sağ olsun. Bıraktı. Yeni açmış olduğum YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz bu arada. Zaman zaman size kendimi tanıtacağım. Burada da bir tane buzağlı ineğimiz var. Abimin. Bunun da dişi bir buzağısı var. İneğimiz de bura, bu akşam kızgınlığa geldi. Birazdan veterineri arayacağım ve tohum attıracağım. Şimdi yem verdim, yemiyorlar. Montofon melezi bu. Bu da yerli. Bu simentel melezi. <clears throat> Bu da montofon melezi. Bu kıvırcık simentele benziyor ama bu da melez. Nasip. İnşallah hepsi birer inek olur. Hepinize iyi akşamlar.